Bassana kızım.
Ben yerini bilmiyorum. Bir de. Ay ikide de. İkide.
İkide mi? Emin misin?
İkide. İkide değil.
<laughs>
Anne beşte beşte.
Hayır ya. Mina sen ne yapıyorsun?
Ya aslında.
Ya biriniz normal olun.
Anne arkamda bakarsın.
Arkanı kapatamam.
Tamam. Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Maymunlar. Asansör kapısı açılıyor.
Baba tapa.
Önünüze bakın. Mina araba çıkabilir. Yavaş. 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 Araba inşallah buradadır Asya'nın lafına inanıp da.
Burada.
Asya nerede araba?
Ay yokmuş, üzülmüşüm anne.
Kız. Gerçekten mi Asya ya?
Evet yokmuş.
Anneciğim. Uf Allah'ım ya. Çocuk haklı. Çocuk haklı. Yürü.
Küçük attı.
Önüne bak, düşeceksin kızım sen. Gözün açıkken yolda yürürken düşüyorsun. Hadi geldi.
Bildi tabii ki de. Bildi.
Asya'cığım içeri.
Bu kim be? Bu kim var dışarıda? Ben bunu dışarıdan atacağım. Çarpacağım. Ama Amina.
Siz takılın burada, ben gidiyorum.
Hayır.
Önüne bak Asya. Araba çıkabilir.
Burada da niye? Ben şuradan atlayayım be.
Burada be.
Ay ben.
Aklınız uyandı suç. Atlayın arabaya. Atla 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 atla. Herkes koltuğuna. Yavaş. Atla. Atla.
Hayır hayır.
Hadi hadi. 1 2 3. Asya 3. 3 rakamının anlamı ne acaba? Her seferinde yiyorlar.